Şimdi beyler gelin. Gel gel Bartu gel.
Evet.
Araba bulacağız mı? Geldim.
Oho.
Kanka işsizler ortamı nasıl diye
Dans.
Oğlum <laughs> çok iyi lan.
soranlara. İşsizler ortamı nasıl diye soranlara
Dans.
Kanka lazım.
gelsin.
Aa bu eleman kim?
Nerede?
Abimle foto alsanıza beni.
Bekle alayım. Avel avel etrafına bakınıyor bu da amına koyayım.
Kral abimle fotoğraf çekin beni ya.
Çektim.
Şimdi beyler konuşun buradakilerle.
Aa gümüş kesesini çalayım mı?
Oo, bunlar kim?
Çalamıyorsun işte.
Bu üç maymun kim?
Çaldım. Çaldım.
Ne diyor? Hayır çalmadı. Onun içki içerek bayıltmamız lazım bunu.
He, he, o zaman konuşalım.
Evet arkadaşlar, kaydımız bu kadardı.